Merhaba sevgili teraziler. Dinlenme ve kendinizle yalnız kalma ihtiyacınızın yüksek olduğu bir Eylül ayı sizleri bekliyor. Bu ay gerçekleşen Merkür Retrosu 22 Eylül tarihine kadar devam edecek ve süreç boyunca sizi biraz geçmişe götürebilir ve kendinizle hesaplaşma, biraz kendinizle yalnız kalma, durup düşünme ihtiyacınız yüksek olabilir. Tabii ki bu süreç aynı zamanda kendi hayatınızla ilgili, yaşamınızla ilgili yapmanız gereken yenilikleri, atmanız gereken adımları gösterecek ve farkındalık açısından çok daha aydınlanmanıza yardım edecek. 1 Eylül'de gerçekleşen güneş tutulması ile birlikte size zarar veren bir alışkanlığı bırakmak, yaşamınızla ilgili radikal bir karar almak çok güzel olacak. Çünkü bu ay Jüpiter Terazi burcuna giriş yapacak ve hayatınızda çok güzel bir döngü başlayacak. Bu zamana kadar bir takım şeylerden vazgeçmeniz, yeniye yer açmanız, geçmişte çözülmesi gereken konuları çözüme kavuşturarak artık ufkunuzu ileriye açmanız çok daha destekleyici olacaktır. Özellikle bu tutulma zamanında iş hayatınızda ve günlük yaşamınızda unutkanlıklara açık olabilirsiniz. Biraz dalgınlıklar söz konusu olabilir. Bir takım teklifler alsanız da bunlara karar vermek ve harekete geçmek için acele etmeyin. Çünkü inanın ay sonu ihtiyaç duyduğunuz bütün o güzellik, bütün o enerji çok daha yüksek olacak. Çünkü Eylül ayının genelinde enerjiniz biraz düşük olabilir ve az önce de bahsettiğim gibi biraz inzivaya çekilme ve geçmişi düşünme ihtiyacı hissedebilirsiniz. 1 Eylül'de başlayan ya da aldığınız bu kararlarla ilgili, başlattığınız adımlarla ilgili 16 Eylül tarihinde çok önemli açılımlar yaşayacaksınız. Tabii ki bu tutulma aynı zamanda sağlığınızla ilgili konuları çok yakından etkiliyor olacak ve beslenme alışkanlıklarınıza, uyku düzeninize çok dikkat etmeniz gereken önemli bir zamanda olduğunuzu gösteriyor. Tutulma zamanı biraz tabii duygularınız yükselebilir ve olaylara çok daha hassas, çok daha duygusal tepkiler verebilirsiniz. Özellikle çalışma arkadaşlarınızla iş ortamınızda bir takım gerginlikler, bir takım agresyon enerjisi yüksek olabilir. Süreç boyunca biraz ruhsal danışmanlardan destek almanız, terapilere katılmanız, rehberlerle yolunuzu aydınlatmanız çok daha destekleyici olacaktır. Çünkü bilinçaltınızda bastırdığınız, ötelediğiniz her şey bu ay açığa çıkacak ve yenilenmeniz için aslında sizi son kez tetikleyecek. Bunları temizlerseniz yolunuz çok daha aydınlık ve berrak olacak. 10 Eylül'de burcunuza giriş yapan Jüpiter bir yıl boyunca uzun zamandır hak ettiğiniz, beklediğiniz ve bir türlü gelişmemiş konularla ilgili çok güzel ve destekleyici fırsatlar sunuyor olacak. Tabii ki attığınız adımlar, başlattığınız işler de hem çevreniz tarafından hem arkadaşlarınız, eşiniz tarafından destekleniyor olacak ve uzun zamandır hayalini kurduğunuz her şeyi çok daha kolay ve güzel bir şekilde yaşamınıza çekebileceksiniz. Tabii ki bunun için çalışmanız, bu başarıları hak etmeniz de bilhassa önem taşıyacak. Özellikle ilişkiler alanında çok keyifli bir dönem başlıyor ve uzun zamandır hayalini kurduğunuz, sıkıntılarını çektiğiniz ve artık geride bıraktığınız o zorluklar Sizi çok daha güzel yarınlara getirmeye hazırlanıyor. 30 Eylül'de burcunuz üzerinde gerçekleşen yeni ay ile birlikte küllerinizden yeniden doğabilir ve ışığınızın, enerjinizin çok daha yükseldiğini hissedebilirsiniz. Zaten 22 Eylül'den sonra artık Güneş burcunuz üzerinde hareket ediyor olacak ve Eylül ayı boyunca yaptığınız gözlemleri, aldığınız kararları artık hayatınıza uygulamak için çok daha güçlü bir istek duyacaksınız. Bu dönemde yeni adımlar atmak, düşündüğünüz her şeyi başlatmak için çok güzel ve çok destekleyici bir zaman olacak. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Ekim ayında görüşmek üzere, hoşça kalın.